Silah kucağında, kanlar içinde vurulmuş yatıyor İbrahim yoldaş, İbrahim yoldaş. Yiğitler ölür mü üç beş kurşunla, doğrulmuş kalkıyor İbrahim yoldaş. Yiğitler ölür mü üç beş kurşunla, doğrulmuş kalkıyor İbrahim yoldaş. Ali Haydar yerde, bak yüzü boylu, yiğitçe can verir yiğidin oğlu, yiğidin oğlu. Başı duman duman Munzur'a doğru tırmanmış gidiyor İbrahim yoldaş. Başı duman duman Munzur'a doğru tırmanmış gidiyor İbrahim yoldaş.
İşkenceler devam ediyor böyle, parça parça kesip diyorlar söyle, sırları söyle. Sır vermeden ser veriyor seve seve, böyle can veriyor İbrahim yoldaş. Sır vermeden ser veriyor seve seve, böyle can veriyor İbrahim yoldaş. Halkımız arıyor seni her yerde, İşçiler ocakta, köylüler dağda, köylüler dağda. Dökülen kanların kalmayacak yerde, hesap soracağız İbrahim yoldaş. Dökülen kanların kalmayacak yerde, hesap soracağız İbrahim yoldaş. Ne söylersek dostlar, canlar, yoldaşlar, dinsizler. Dilsizler bu ülkenin kurtuluşu dilsizlerin elinde. İmanlıları çok gördük. Hep kan ağlatıyor insanları. Hakkı, halkı ve vatanını savunan tüm insanları ya yaktılar ya da dar ağacına çektiler ya katlettiler.
Hiçbir zaman da bu ülkede bitmeyecek. Ne söylesek söyleyek. İstediğimiz kadar türküler, ağıtlar söyleyelim dostlar. Bu ülkede bitmeyecek. Emin olun. Bitmeyecek. yirmi sekiz Mayıs'ta en son noktayı bu ülkede bazı o beyinsiz ahmaklar diyorum çünkü ahmaklar, kör olmuş o gözler görmediler ve halen görmeyecekler. Çok yazık oldu. İşte bu türküde söylediğimiz o insanlara. Onların tam bağımsızlığını savunmuştu bu insanlar. Onlar onun farkında değil. Halen de farkında değiller. Ne söylesek boş. Bize ne olur bize? Ne olur bize? Ekmeğe muhtaç olacak insanlar onlar. Bu saatten sonra aslında bu seçim bittikten sonra kesinlikle acımıyorum. Bin beter olsunlar. Bin beter. Ekmeğe muhtaç olacak onlar. İnim inim inleyecekler. Hak ettiler. Selam olsun tüm yoldaşlara, esenlikler olsun tümünüze. Can ve canımız dediklerimize de ayrıca selamlar olsun. Sayfamdaki tüm canlara, canımız dediklerimize, dostlar.